Üçüncü soru. Aynı bölgeye öğlen vakti düşen ışınların yüzeyle yaptığı açıların bağlı olduğu olarak mevsimler değişir. Işığın dik geldiği bölgeler eğik geldiği bölgelere göre daha fazla ısınır. Dünya güneş çevresinde dört farklı mevsimde K, L, M, N konumlarındayken kuzey yarımkürede bir bölgede oluşan gölge boyu şekildeki grafikte verilmiş. Grafiğe göre hangi konumda gündüz süresinin en fazla olduğu söylenir. Şimdi burada önce gündüz süresinin en fazla olduğundan kastımız nedir? Yaz mevsimini sorar. Yaz mevsiminde mevsimle gölge boyu arasındaki ilişki şöyledir. Ee, yaz mevsiminde güneş ışınları bölgelere daha dik geldiği için gölge boyları daha kısadır. Kış mevsimine doğru gittikçe e, güneş ışınlarının geliş açısı daha çok küçüldüğü için gölge boyları da uzar. Burada bakacağımız tek şey gölge boyun en kısa olduğu yerde en uzun gündüzler yaşanıyordur. O da M olarak görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı M bölgesi olacaktır.